Ra ilk şuna bir bakalım. Ragnar Dis neymiş?
Medliye'de mi? Evet.
Şimdi
Of, şu an çok iyi bir trash talk geldi, yapmayacağım.
söyle oğlum. Söyle.
Kanka şu an G S'de değil de Avru'da olsaydım Medlilik'te bile olmayacaktı.
İçinde kalmasın. O- Oy.
Oy ya.
E-spor'un klip lütfen. Shots fired.
Boşa bak. Boş değil lan.
Boşa bak.
Bayağı.
Mantar toplamaya.
Closer'dan flame atan Amerikalı yayıncı ha.
Closer and B B gonna lose? Dude, what did I say?
Chat'ten birisi kızı B B'ye kaybedeceksin diyor. O da N A'deki ormancıları kötü olduğu için her zaman Broken Blade ile kötü Broken Blade ile duo giriyormuş.
Every single jungler in N A duo queues. Because they're bad. They always duo queue. Like, no one has balls. Cajones. You know what I'm saying? Everyone duo queues.
Bu adam niye konuşuyor bu arada bizle?
Hadi bakayım, hadi en sevdiğim sikiş.
Bu adam böyle iki hafta önce takıma geldi, tamam mı? Jungle istedi. Sonra şey dedi. Tamam pardon, sen olduğunu görmedim dedi. Closer'dan da jungle isteyecek değilim yazdı. Adam şimdi bunu yazıyor. You are cringe. Why you are talking?
<laughs>
Sordum.
Tamamı Closer'ın videosunun mu?
<laughs> Bu adam kafayı yemiş lan.
<laughs> Bleach'in yazdığına bak.
Yazdığı şeylere bak. Adam kafayı yemiş.
<coughs>
Yep, see exactly what I'm saying, man. Mid jungle duo, and he's gonna just have Qiyana run around for him all game long and then be like, jungle diff. You say, it's lit, ah, it's what every jungle main does in N A. Junglers in N A are so bad, honestly. They're so bad. Like, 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 look at this.
Night Blue salak amına koyayım ya. Sik oğlum şunu Closer. Closer sik oğlum şunu. Uyuz oldum adama ha. <laughs> Ne oldu, girdi mi götüne buluyor. Sik oğlum Closer. Lan! Lan! Sikin oğlum Night Blue helal.
Çıkın, ben fena sinirliyim. Bu oyunu hayvan gibi taşıyacağım. Takım sadece bak, chat kullanmayın. Beni sinir etmeyin. Bu oyunu ben pişman edeceğim oynadıklarına.
Ama sağlam genişletmiş ha. Helal. Aferin lan. As as chat, asın bayrakları. As. The guy isn't rich rich. Uh, bu ne zaman yapmış?
Cicilicim yeni gördüm. Closer'dan devamını izleyelim mi chat? Ha? Closer'dan devam kim yapalım yoksa e, izleyelim biraz. Dur merak ettim ben de. İzleyelim. Gelin. The Gavirs and Twitch Twitch.
Duruyordu. Garip bir şekilde.
Dur şuraya kadar izledik. Botu kesecek şimdi. Dur izleyelim bakalım. Biz şöyle bir skeç izleyelim. Skeç. Ekrana da chat'i koyayım chat.
Map'e bakıyorum, önüme bakmıyorum.
Şöyle alın.
Pantheon gelmeye çalıştığı gibi buraya çıkmam lazım olacak.
Hadi bakayım. Aa dur günün sözünü verelim chat. Bu söz benden tüm dostundan kazık yemiş kardeşlerime gelsin. Dostluğun sırtını verme. Bir gün düşmanın olabilir. Düşmanın üstüne fazla gitme. Bir gün dostun olabilir chat. Hadi. Eyvallah. Boom. Ay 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 ay. Oy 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 abi bunu söylemiştin diyen var. Abi abi bunu söyledin. Abi günün sözü sanki zayıftı diyen var. Oy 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 diyen var. Aha bra diyen var. Dostunu sikerim senin diyen var. Banla şu salakatiye. Oy diyen var. Bir tık zayıf diyen var. Abi bu iyiydi diyen var. Night Blue aptal diyen var. Boş diyen var. Abi abi diyen var. Yak yak diyen var. Söyledim bunu diyen var. Sıktı Valorant, LoL de sıktı, ırzıma geç diyen var. Aman aman ki diyen var. Videoyu başlat diyen var. Night Blue az siktir.
Burada bir şey yok.
Night Blue carp kaçtı amına koyayım ha. Dur ilerleti ilerleti izleyelim. Broken ha şey Broken Blade Qiyana'ydı gerçi. Hadi hadi hadi.
Burayı oynarız bu arada. Baitleriz bunları.
Beyte oyna, beyte oyna. Hop şimdiden on beş C S'si koymuş gördün mü? Braha. Çok obvious ama ya. Yat oğlum aşağı gerizekalı bilir. <laughs> Night Blue ne oldu oğlum, neye bakıyorsun ha? <laughs> Night Blue neye bakıyorsun oğlum? Hayırdır? <laughs> Helal oğlum Closer. Sik onu. Hakan'ın açtık.
Çıkın, ben fena sinirliyim. Bu oyunu hayvan gibi taşıyacağım.
Yarışmasını açtık.
Benim bu oyun ayağım titriyor bak.
Aha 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 aha. Ay hadi oğlum B B'ye.
Bu oynayış ne adamın ya.
Ay Broken Blade. D C'den konuşmuyorlar ama fark ettin mi chat onu?
on sekiz farm var Cho'Gath'ın.
on sekiz farmı kırk farm.
Onu da aldırmayacağım.
Bak tak tak tak. Duvardaki smite yazısına gidiyorum chat. Kaptan chat'i sağa çeksene. Kaptan sana şöyle yapayım bak.
Kaptan bu nasıl oldu ama bir yanda? Ha?
Bırakmış konuşmayı herhalde. Mute'unu açalım o zaman, bir bakalım.
The guy vision rich rich.
Şimdi Pantheon'un ultisi olduğundan adamların Blue'suna invade atmak istemiyorum. O.
Kaptan boş yapma kaptan.
Bottaymış adam. Atıyorum invade o zaman.
E gidin o salağı kesin ya. Kesemiyor mu onu? Ay götten çekti.
Tamam, bu adam öldü.
Bu adam ölüm turizm, aynen öyle.
Sergen gelsene.
Yalnız sikebilir ha. O Q'yu dodge'laması lazım. Bir daha. Tamam, Sergen kesti onu.
Tamam, kes onu sen.
Hadi oğlum. Helal.
Topa gidiyor çok at.
Yok mu ya daha kill mil? Aha aha. Aha. Mor da ne uyuz çar ya.
Hiçbir şey yapamam burada.
Chat değil mi amına koyayım?
Hala topta fight yapma, gözünü seveyim ya kardeşim.
Uyuz değil mi ya şu Morde denilen adlı karakter?
Helal Sergen.
Night Blue, Closer'ın ekmeğine ya sürdü.
Heh.
Yat oğlum aşağı.
Sergen <laughs> sinir ediyor ya karşı takımı.
<laughs> Helal.
Helal.
Lay. <laughs> O shield ne harbiden ya? O shield ne ya? Duvardaki sikiş yazısına yürüyormuş beyler. Karşı çok at. <laughs>
Fight yap ya, adamlar trollüyor dümdüz.
Aha aha aha. Abi şu Graves'ten böyle ultiyle kill almaya bayılan bir tek ben miyim ya chat? Hemen doğru target o. Ezreal'ı zaten kesemeyecek. Vurmaya gerek yok. Cho'Gath Graves'in yarrağının tadına baktı adeta ha. Midmert'in bakacağız yavrum. Belki olur belki ama bir en azından bir iki tane lol çevirmek istiyorum açıkçası ya.
Oraya gidiyorum.
The guy yapıyorsun rich rich. Yapma yapma. Yapma. Sik onu şimdi. Oğlum tek yedi lan Cho'Gath. Bir tane böyle eğlen şöyle bir vursa.
Şu an ben ne kadar önde olsam da A P Cho'Gath çok vuruyor. O yüzden ölmeyelim diye flash koydum.
Tamam. Çevireceğim ben şimdi.
Heh. Devam et. Oyna burada şimdi.
Aha. Abi o adamı niye gankliyorlar ki? Ölmez ki o mor. Ha bu şey geldi ha. Şimdi bir anda teklediniz teklediniz o adamı. Ha, öldü tamam.
Heh.
Helal.
Morde ulti atamadı bile.
Sövmeyin sövmeyin beyler.
Şimdi bu adamda A P item olduğu için korkuyorum bir tık, biliyor musunuz?
İstanbul'a atandım. Harbi mi lan Ahmet?
Q'yu tutturursa ölebilirim.
Hadi hayırlısı olsun. Vay nomandım. Eyvallah adamsın. Sağ olasın. Ha, ne oldu? Ver oğlum o Blue'yu sen abine bakayım. O Blue'yu sen ver bakayım bize. Ver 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 ver.
Bunu alacağım.
Onu da al. E, tamam bu kadar. Sikmiş işte adam dümdüz ya şeyi, Night Blue'yu. Biz bir LoL Gaming yapalım artık.